Hepinize merhaba Örümcek ailesi, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine güzel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Videoya girmeden önce videoya like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bakın bugün dostlarım üç tane kapı var gördüğünüz gibi ve bu kapılar bir canavarı tam temsil ediyor arkadaşlar. Buradaki e, zombi, buradaki Enderman, buradaki Creeper kapıları arkadaşlar ve bu kapıların içinde dostlarım e, çok güzel sandıklar bulunuyor. Bu sandıkların içeriğinde neler mi var? Arkadaşlar bu sandıkların içeriğinde savaşla ilgili yani silahlar var. Silahlar kesin var arkadaşlar. Savaşla ilgili savaş jeti, savaş uçağı, savaş tankı. Arkadaşlar aklınıza gelecek bütün efsanevi şeyler var dostlarım. Bunları görmek için ve kimlerin kazandığını görmek için arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu arada kanalımıza abone olup videoya like atıp yorum yaptıktan sonra arkadaşlar otomatikmen Brawl Pass çekilişine katılıyorsunuz. Brawl Pass çekilişinde arkadaşlar her videoda vermeye çalışıyorum dostlarım bir kişiye. Ama arkadaşlar bana çıkmıyor diye üzülmeyin. Ben herkese vermeye çalışacağım arkadaşlar. Katılmayı unutmayın siz de. Şimdi arkadaşlar hemen e, burada üç tane var ve biz toplam dört kişiyiz. dört yarışmacı var. Yorumlarda tahmin etmenizi istiyorum arkadaşlar. Sizce kim kazanamayacak? Zengin mi kazanamayacak? Örümcek kız mı kazanamayacak? Enes mi kazanamayacak? Yoksa fakir mi kazanamayacak? Yorumlarda bunu belirtin ve tahmininizin doğru olup olmadığını bana da videonun sonunda yazın arkadaşlar. Bakalım doğru tahmin ettiniz mi, etmediniz mi bir görelim bakalım dostlarım. Şimdi bunların içine girmeden önce arkadaşlar tabii ki de böyle çırılçıplak, yani elimizde silah olmayan, üstümüze zırh olmadan girmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada da şansımıza ne gelirse artık silahlar gördüğünüz gibi. Bir dakika. İnekçik. Umurunda bile değiliz. Dur. Ben bunu ben bir atıp geleyim şuraya. Şöyle video çekiyoruz burada. Git bakalım buradan. Hop şuraya gel. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şans eseri bize ne geleceğini bilmediğimiz arkadaşlar güzel zırhlar, silahlar var ve burada da silahların cephaneleri var arkadaşlar. Şimdi bakalım şansımıza ne gelecek arkadaşlar. Evet, hadi bakalım bana şans dileyin arkadaşlar. İlk olarak zırhımızı güzel güç kaskı geldi arkadaşlar. Şöyle silahlardan ne gelecek? Allah, bu ne? Tabancamız da geldi arkadaşlar. Güzel, bakın. Güzel silahımız da var artık. Şimdi arkadaşlar şöyle silahımızın mermilerini alalım ve zırhımızın geri kalan parçalarını aldıktan sonra arkadaşlar şimdi evet şöyle mermimizi doldurduktan sonra arkadaşlar yorumlara yazmanızı istiyorum. Hangi kapıya girelim? Zombi kapısına mı, Enderman kapısına mı, yoksa arkadaşlar buradaki Creeper kapısına mı? Çünkü arkadaşlar sizin tahmininiz iyidir. İçinde en güzel, yani sandık içeriği en güzel olan kapı sizce hangisidir? Bence arkadaşlar normal Minecraft gibi düşünürsek Enderman'lerdir. Çünkü zombi ile Creeper arkadaşlar kolaylıkla kılıçla öldürebilirken Enderman'ı öldürmekte çok zorlanırız normalde. Tabi Minecraft oynayanlar hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bunu söyleme bile gerek yok ama bence Enderman'e girelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani içinde güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ah, bu ne be?
Aa, korkunç öğretmen. Öl bakalım korkunç öğretmen. Arkadaşlar şu içeride de gördüğünüz gibi bakın bu içeriye ulaşabilmek için buradaki Enderman'leri bir öldürmemiz gerekecek. Ölün bakalım, ölün bakalım. Hop. Şimdi tekrardan bana ulaşamıyorlar. Öl bakalım, öl bakalım. Hop. Öyle çıkaralım arkadaşlar. Evet. Gelin bakalım. Girdim içeriye. Hadi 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 hadi. Hop. Allah dur. İyi ki arkadaşlar dışarı çıkamıyorlar. Dışarı çıkma engelleri var. Hop. Şimdi mermimizi tekrardan değiştirelim. Bunun yedi tane mermisi çok da şey değil arkadaşlar. Etkili değil. Oh, Creeper'ı da öldürdük. Creeper diyorum. Enderman'ı da öldürdük arkadaşlar. Gel bakalım. Seni de bir öldürelim. Oho, ben bu kadar mermi... Hah. Oh tamamdır arkadaş. <gasps> Tekrar canlandırdı. Tekrar canlanmadan sandığı alıp kaçalım arkadaşlar. Ve kapıyı kapatalım üstüne. Oh şükürler olsun ki arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki sandığı aldık. Şimdi açalım bakalım. Arkadaşlar bakalım ne çıktı. Oh, işte bu. Çok güzel oldu iş. Enderman diyenler arkadaşlar çok iyisiniz. Bakın gördüğünüz gibi tank sandığını bulduk. Bakın arkadaşlar.
Of ya, onu ben istiyordum ya.
Bakalım zengin. Bakalım sen de uçağı bulursun. Ben de uçağı istiyordum. Ee, abi çok iyi ya arkadaşlar, şuna bir bakın, üstüne bir binelim. Güzel, çok güzel arkadaşlar, çok iyi. Şimdi e, bu ne, bir tane daha çıktı. Bu ne? Proto Titan diye bir şey çıktı. Ana, o savaş şeyi güzel arkadaşlar, bayağı güzel ama içinde benzin olmayınca yürümüyor. Neyse tamamdır arkadaşlar, sıra şimdi zenginde. Hadi bakalım zengin.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi göreceksiniz. Efsanevi e, uçak. Evet, uçakları ben alacağım. Silah ne çıktı? Hmm, güzel. Bakalım zırhlarımız ne gelecek? Oo, fakirinkinin sarısı geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle alalım. Bunu çıkar, bunu giy, bunu çıkar, bunu giy, bunu çıkar, bunu giy. İşte bu. Şimdi bunun da mermilerini alalım arkadaşlar şöyle. Ve mermisini taktık. Allah, bunu yere mi attık? Tamamdır. Şimdi aa, mermisi yok. Ha, tamamdır. Şimdi oldu arkadaşlar. Evet dostlarım. Zombi mi Creeper mı? Bence Creeper'a girelim arkadaşlar. Ana! Ana oradaki Allah! Çık çık çık, patlamadan öldürelim şunları. Ölün bakalım. Ölün bakalım. Ha, öldürdük arkadaşlar. Evet.
Gel bakalım evladım. Ah, silahını da aldın. Oh, çok güzel oldu.
Oh, silahımı geri ver. Silahımı geri ver. Çekilin. Hayır. Hayır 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 hayır. Allah Allah. Çekilin çekilin çekilin. Silahımı aldım. Ha, içeriye girdim. İçeriye girdim. Canım gidiyor. Gidiyor gidiyor. Hayır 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 hayır. Öyle bakalım. Öyle bakalım. Öyle bakalım. Öyle bakalım. Oh, ölüyordum ölüyordum. Hala canım azaldı. Çekilin çekilin. Dur. Mermim mermim. Öl bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Ah, dur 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 dur. Ah, şimdi gel bakalım. Oh, tamamdır, çek. Oh be. Allah Allah. Öl bakalım şimdi korkunç büyük anne. Hah, öldüreceğiz arkadaşlar. Allah, mermimiz bitti, mermimiz bitti. Dur. Mermiyi tekrardan yeniliyoruz arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hah, şimdi öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Arkadaşlar aşağı indirmiyoruz ama bu ölmek de bilmiyor. Allah, mermimiz.
Mermi değiştirmiyor. İyi ki zırhımız kuvvetli ki arkadaşlar creeperlardan korunduk. Oh be. Şunu alalım. Tekrardan doğmayacak değil mi? Öyle yapalım. Kapıyı kapatalım. Baldi doğuyordu. Şimdi açalım. Bakalım bize ne çıktı? Oo, bu ne? Oo, küçük. Aa, motor bu. Tamam, bu güzel. Arkaya niye bindim ya ben? Ha, şuraya binsek güzel. Benzin yokmuş. Ha, çalıştırdım be. Oh. Niye gitmiyor bu? Ne oluyor, bunun arkasında bir ses çıkıyor. Duman çıkarıyoruz ha. Bir dakika şöyle gidelim arkadaşlar. Evet. Bunun arkasında değişik şeyler çıkararak gidiyoruz. Evet, şöyle kenara koyalım arkadaşlar bunu. Hop tamamdır. Hop tamamdır. Mini tank gibi bir şey bu arkadaşlar. Önemli olan, dur araba dur. Hop. Durduralım şunu bir. Heh, tamamdır. Önemli olan arkadaşlar buradaki uçak. Hemen uçağı şu tarafta geniş bir yere koyalım. Görün arkadaşlar. Hop işte bu. Şunun büyüklüğüne bir bakın. Oha. Görüyor musunuz? Arkadaşlar kocaman bir uçak. <gasps> Oo, çok iyi. Tamamdır, ben bunu fakire falan vermem arkadaşlar. Bu benim oldu. Gördüğünüz gibi. Oha, bir şu tanka bakın, bir de şu uçağa bakın arkadaşlar. Ne kadar büyük, görüyor musunuz? Neyse hadi bakalım. Sıra örümcek kız mı Enes mi? Örümcek kız mı Enes mi? Enes diyor.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Hadi bakalım bu sefer ben alacağım. Zırhlarımı aldım. Bu ne ya? Dur bir kere daha basayım. Ay bu da çok kötüymüş. Neyse. Şu daha iyi gibi, şunu alayım. Ama aramızda tamam söylemeyin. Şöyle. Arkadaşlar giydik şunu. Bunları da yukarı alalım. Şimdi arkadaşlar silahımızı da aldık bakalım. Oo güzel. Neymiş bu? doksan dokuz. Heh. İşte bu. Arkadaşlar mermimizi taktık. Açıl bakalım. Şimdi gelin bakalım buraya. Heh, zombiler. Ölün bakalım. İşte bu. Arkadaşlar hepsini tek de öldürdüm gördüğünüz gibi. Çünkü bunun adı Alien öldürücü, yani uzaylı patlatıcı. Öl bakalım. Silahımız çok ama çok güçlü arkadaşlar. Şöyle vuralım. Allah Allah Allah. Kontrol etmesi çok zor. Bu arada Baldi ne kadar çok canlıymış. Öl bakalım. Hadi hop. Bu arada adı Baldi değil mi arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Şöyle işte bu. Tekrar canlanacak, tekrar canlanacak. Kaç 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 kaç. Kapat kapıyı, dışarıya çıkmasın aman. Şimdi arkadaşlar bakalım bana ne çıkmış bir görelim. Bakalım bize ne çıktı? Oo güzel, bizim savaş helikopterleri çıktı. Oo bak bu çok güzelmiş. Ee, fakir gel değişelim oğlum bir tankı ya da şu proto titan çok iyiymiş, ben onu istiyorum.
Tamam dostum. Ben de bir tane uçak alırım. Şey uçak diyorum. Ee, seninki gibi helikopter.
Vallahi bende iki tane var bak, açıkça söyleyeyim. Şuna da bakalım arkadaşlar nasıl bir şeymiş. Ha, Bak bu da güzelmiş. Tamam fakir, sen şunu al. Şu daha güçlü arkadaşlar. Bunda roket var. Bunda sadece taramalı. Tamam fakir. Ee, videodan sonra konuşuruz, tamam mı? Şu senin olsun.
Tamam dostum. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler videoyu like atmayı unutmasın. Bu arada tahminleri doğru olan kişi örümcek kız kazanamayacak diyenler de arkadaşlar. Örümcek kız kazanamadı. Çünkü biz, biz üçümüz hepsini aldık arkadaşlar.
Of ya, bir dahaki sefere sonuncu oynayan ne olsun be? Bir dahaki sefere ilk ben oynayayım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunlar beni hep sona koyuyor ve ben de hep kaybediyorum. Bana haksızlık yapılıyor diyorsanız örümcek kıza haksızlık yapılıyor yazın arkadaşlar.
Ya örümcek kız öyle olur mu ya? Neyse arkadaşlar, ekranda çıkan videoya tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.